Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün parktayız ve yakan top oynayacağız. <laughs> Gördüğünüz üzere yakan top oynuyoruz. Farklı farklı oyunlarda oynamaya devam edeceğiz.
Açtın mı?
Zeynep vuruldu. Zeynep
Vurulmadım, değmedi. Yemin ederim değmedi.
İki ayağının arasından geçti.
vuruldu.
İki ayağımın altından geçti.
Ayşe vuruldun ama. Vuruldu.
Ben.
Zeynep de vurulsun, saydırmaya girin. Sonra başka bir şey oynayalım.
Direkt ben saydırma.
Vuruldu, saydırma. Kaç yaşındasın Zeynep?
10 yaşındayım.
10 yaşındasın, tamam.
Allah belamı vermeyelim. 1
1. Zeynep. Zeynep.
2
2. <laughs> Vurulmadı. Uuu abi. Neyse. Evet.
Nisa geliyor Zeynep. Tamam gel. 3 4.
3. Ya 4 de vuruldu ya. Evet.
Durdurdun mu?
2.
Tabii
Tekrar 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 yap. Bu olmadı.
Çekmiyor. Arkadaşlar.
1, 2, 3.
Ya kalbim tam çalsın. Oğlum burada hemen bağlayın. Ben kendi topumu götürürüm.
<laughs> Tamam, boş ver. Tamam, istop oynayın. İstop oynayalım.
Ne? Ben niye çıkıyorum?
Kimse bana yaklaşmasın dedi ya. Allah Allah.
Al çocuğum.
Al çocuğum.
Bakayım nasıl olmuş.
Daha videoyu bitirmedik ki.
Senin
İstop oynuyoruz. Evet.
Ne o ne bilmiyorum ne.
Evet, Zeynep Usta anlatıyor.
Zeynep anlatır mısın?
anlatıyorum, hemen anlatayım.
Anlat hadi, ne olur anlat.
Anlatacağım zaten.
Hadi.
İstop şöyle oynanıyor.
Nasıl oynanıyor?
Bir tane ebe seçiliyor ve ebe topu havaya dikiyor ve havaya dikince renk söylüyor. Söyledi.
O renkli bir şey bulmaya çalışıyorsun.
Evet.
Biliyorum onu da eskiden oynuyordum.
O rengi bulamayan da topla vurulursa ebe oluyor.
Sen yeşil dedin değil mi? Yeşili buldum. Tamam hadi ver.
Sen oynayacak mısın?
Evet, topla vurulursa ebe oluyor.
Hadi.
Ben ebeyim.
Tamam hadi.
Tamam.
Dikiyorum havaya, ayağımla dikeceğim.
Ben oynayacağım ama video çek.
Tamam. Ne?
Renk ne?
Ne söyleyemedim. Turuncu.
Çabuk bul, çabuk çabuk, birine ebelesene kızım. Ayşe hala bulamadı. Ayşe, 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 Ayşe. <laughs> Ay vurdu mu? Hiçbir şey görünmüyor ki. Zeynep orada, top orada.
Kimseyi vuramadım.
Vuramadın mı? Tekrar o zaman. Turuncu çok kolaydı. Elisa, Zeynep, Ayşe gelin.
En son.
Kızım yüzün göründü. Neyse tamam.
Neyse.
Bulanıklaştırırız, bir şey olmaz.
Sensör koyarız.
Ha.
Aha.
Ne? Ne?
Benim üstümdeki sanki ya.
Pembe dedi. Koş pembe bul, koş. Elisa bul, Elisa. Elisa vurulmadı. Elisa vurulma. Elisa eve. Elisa Gül Koç.
Ne?
Ebesin.
Tamam bebeği biliyorum. Zeynep. Zeynep gelme.
Ay!
Ben senin ben. Atıyorum.
Evet.
Bakayım şöyle keşfedeyim. Olmayan renklere bakayım. Tamam.
Yeşil demezsin diye düşünüyorum. <laughs> Ne?
Gri.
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 Çok kolay.
Gri.
Dur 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 dur.
Gri nerede? Gri yok. Kabul ediyor musun?
Herkes gri arıyor. Eymen orada tabletin başında.
Aa, buldum.
<laughs> Osman.
Bulmaya çalışsana. Gel. Bulmaya çalış.
Kızım vurmaya çalışsana.
Ver lan bunu. Ya ver bir ya.
Buldum.
Ayakkabı izi. Ben bunu buldum.
Gri. Kızım sen niye vurmuyorsun?
Göstereyim.
Orası sarı ama.
Bir daha.
Ha, hı.
Buraya bakabilirsiniz. Kameraman. Buraya çek. Burası. Ayşe nerede? Gri. En son.
Bu renk.
Gri bence ya.
Neyse tamam, gri olsun hadi.
Ayşe buldum. O siyah. Ya hayır. Hayır ya. Ayakkabı izini tutuyorum. Gri olmuş.
Tamam gri, tamam gri he. Of.
Ya sen.
Şurayı da tutabilir miyim?
Evet hadi devam. Kim? Ne?
Osman'ın.
Hayır Elisa'da.
Bir.
Osman Bey.
Ama bak atıyorsun.
Bu zor şeyler seçiyor. Hem olmayan şeyleri de seçiyor.
Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım. Bir saniye.
Ben çekeyim o zaman.
Hayır hayır hayır. <laughs> Tamam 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 tamam, bir şey yok, tamam.
En azından çimene düştü. Neyse hala.
Stop, devam ki. Ben de oynuyorum. Ben de oynayacağım. Hadi Elisa top, renk bir şey. Renk.
Beyaz. Ayakkabı.
Üstüm.
Ayakkabı.
Üstüm, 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 üstüm.
Ayakkabı. Ayakkabı sen beyaz değil mi?
Üstüm.
İnsanın üstü de var.
Benim ayakkabım.
Üstüm aa parıltılarım.
Buldum.
Yine benim ya. Ayakkabım. Tamam hadi gel.
Üstüm, üstüm. Üstüm.
Ayakkabım. Kırmızı diyeceğim.
Tamam.
Yok kırmızı.
Elisa devam.
Ne?
Siyah. Üstüm.
Siyah siyah.
<laughs>
Aa, terliğim terliğim.
Vuramadı. Ben siyah nereden bulayım ya? Dur.
Abla merdiven merdiven.
Tuttum. Tuttum.
Bu da vardı lan.
Benim terliğim de var.
Hadi şimdi bir. Beyaz mı? Beyaz don.
Elisa bir türlü ebelikten kurtulamıyor.
Sana itaat etmeyeceğim.
Hadi. Bir dakika. Tamam söylüyorum. Mavi.
Mavi.
Donunu buldum.
<laughs> Ben vurulmadım.
Ben de buldum.
Ben tuttum.
Bunun donunu tuttum ben ya.
Aa! Başka bir şey oynayalım. Çok sıktı ya bu.
Hadi bence sarıya.
Son bir kere sonra başka oyun.
Tamam. Sarı yok.
Evet. Ne?
Yeşil.
Yeşil mi?
Çimen.
Çimen. Tuttuğum elimde kalsın. Çimen. Çimen.
Öf ya. Tıkım tıkım elimde kalsın. Dur.
Yeter tamam. Yeter.
Bekle son bir kere ben ebe olayım. Son bir kere ben ebeyim.
Bak üstüme. Son bir kere Zeynep ebeymiş.
Ya ama sen ebe oldun. Bir tane ben ebe olabilirim.
Sarı de la.
Ebe kavgası.
Ne olur sarı da komik bir şey göstereceğim Nisa'na.
Tamam.
Ne? Kim?
Gidiyor.
Ne? Ne?
Bir dakika ya.
Sarı de lütfen. Sarı deyince ona gidersin. Şuna gidersin.
Hadi ya.
Bir şey göster. Hadi ne olur. Ne olur sarıyı de.
Çıtlak pembe.
A few moments later. Ay cırtlak pembe ne lan?
Bak pembeyi nereden bulalım?
Cırtlak pembe ne lan? Cırtlak pembe yok. Cırtlak pembe ne?
Bu mu? Abla bu mu?
Ne bileyim. Cırtlak pembe ne ya? Cırtlak pembe ne ya?
Ya Nisa ya cırtlak pembe ne?
Çıtlak pembe yok artık.
Sarı de la. Sarı desin.
Ya yeter, başka bir oyun oynayalım.
Al lan şunu.
Başka bir şey oynayalım.
Sarı diyelim, sarı ne olur.
Bence de var.
Ben.
Futbol.
Evet, futbolun ne olduğunu biliyorsunuz.
Ben futbol oynamıyorum.
Quaresma Beşiktaş.
Beşiktaş. Yo. Galatasaray.
Dur ayakkabım açılmıştı.
Ben dedim sana ben.
Kaleci oh.
Ben.
Elisa dur.
Gelin benim kameraman beni çek.
Tamam seni çekiyorum.
Ben.
Elisa yapma, üstüm beyaz ya.
Ben ya. Çektin mi?
Sırayla dur.
Bundan sonra zaten futbol oynayalım.
Çekiyorum çekiyorum.
Evet, futbol oynuyoruz zaten Eymen'cim.
Evet.
Futbol oynayacağız. Futbolda da şutlar çekeceğiz ve o şutları kurtaran kalecimiz gel. Kalecimiz bu. Göstermiyoruz tabii ki de. Neyse. Amacımız gol atmak, zaten futbolcular bilir. Ben ilk videoyu çeken benim. Hadi gidelim.
Anladık. He evet. Hı. Devam. Artık lütfen.
Kalemiz burası. Kameraman burayı çek.
Elisa dur.
Arkadaşlar Elisa benim saçımı yoluyor. Elisa ne kadar kötü bir YouTuber'sın diyormuş. Tövbe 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 tövbe.
Ya.
Yalan ya, şaka yaptım. Tamam.
İlk olarak
Evet.
Penaltı.
penaltı.
Nisa Nur.
Gelmezse seni döverim.
Nisa Nur kaleci. Gelir merak etme inşallah.
İlk penaltı.
Penaltı.
6 adım. Oha.
Okey. 3, 4, 5, 6. 6 6 yeter.
Arkadaşlar bir dakika.
Yok.
Evet Eymen.
Aslında 10 adım olur.
Beş oldu yani.
1, 2, 3, 4. Tamam.
Vay.
Beni çekin. Bana 100.000 abone olun, tamam mı?
Tamam tamam.
Evet. Penaltı.
Arkadaşlar Elisa'ya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Olmazsanız döverim.
Kameraman.
Ne?
Çekiyorum ne var? Diye güzel bir espri yaptı Nisanur. Ya çekilin kameranın önünden. Evet Zeynep Ela. Zeynep. Zeynep.
Ayağım takıldı bir daha.
Ayağa takılmış. Tamam tekrar.
Ayağım. Hayır.
Zeynep Ela. Zeynep. Zeynep ne düşünüyorsun? Vuracak mısın? Yapabilecek misin? Zeynep. Zeynep Ela. Karşısında Nisanur.
Karşınızda kaleci.
Elisa çık. Kadrajdan çekil. Zeynep Ela. Zeynep Ela. Zeynep Ela. Vuracak. Vuruyor. Zeynep.
Vur.
Zeynep. Vurdu.
Ya.
<laughs> Gol olmadı.
Kaleci benim lan.
Kaleci Elisa Gül Koç'muş.
Hayır. Atamayan kaleci. Çıkın. Atamayan kaleci.
Eymen.
Tamam.
Eymen. Eymen Beşiktaş Eymen. Haydi bakayım. Karşısında Zeynep. Vurdu.
İçinden gitti.
Hayır.
Ne içi lan dışından?
Boy. Bir daha atayım o zaman.
Evet, boy olduğu için bir daha atıyor.
Top top. Ayşe, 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 Ayşe.
Ayşe.
Top almaya gidiyor.
Ayşe Ayşe değil.
Ayşe çöpe girdi.
Bizim ev ora zaten. Bizim ev.
Geç Ayşe.
İşte geliyor fazla.
Elif. Kaydırak.
Gelmekte olan. İşte geliyor gelmekte olan.
Kanka.
Koşuyor.
Etmek
<laughs> Bakıyor. Geliyor. <laughs> İşte geliyor gelmekte olan.
Ne?
Ayşe tamam yere yapışmana gerek yok.
Yok.
İşte geldi gelmekte olan.
İşte geldi.
Evet. Eymen'le Zeynep. Zeynep nerede? Zeynep. Zeynep. Şurası neyse.
Zeynep.
Kıskanıyor mu? <laughs>
İstemeyen var, isteyen var yani.
Zeynep. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kamera nerede?
Hadi gidelim.
Talk. Devam. Zeynep ve Eymen. Ayşe ne alaka? Zeynep artık kaleye geçer misin lütfen?
Ben ne alakayım, beni çekmeyin.
Osman. Ya bir saniye. Muhammed İsa çık aradan. Nisa kadrajdan çık ya. El hareketi çekme Nisa. Çık kadrajdan. Eymen. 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 Hazırlanıyor. Eymen.
Beni çeker misin? Beni çek.
Ya Elisa dur.
Beni çek.
Nisa'ya baktı.
Dur tamam.
Eymen.
Eymen bakıyor. Eymen kamera. <laughs> Dikkati dağıldı. Neyse Eymen. Eymen. Eymen vuruyor ve
Gol oluyor.
gol.
Beni çeker misin? PKX videosu çekeceğim. Nasıl çekecek ama ona?
Çekersin değil mi?
PKX videosu çekeceğim.
Kaleci benim.
Biliyor musun? Çok Elisa'yı tutanlar tutsun.
Elisa kalede. Eymen vurdu ve top. O sırada Ayşe'nin koşuş.
Ben alırım bırak.
Rafa Silva. Oy, lafı yapıştırdı ya.
Ne yapıştırdı?
Ama lafı yapıştırdı ya.
Ne yapıştırdı lan?
Tövbe tövbe. Ayşe, Eymen.
Şey yok canım, tamam mı? Tamam mı? Bunu izleyenler aa ne kadar çok terbiyesiz kızmış diyecekler, tamam mı?
Bence de. Bu çok fazla küfür etti. Çok fazla hareket çek. Sok.
Geliyor gelmekte olan Ayşecik.
Evet. Geliyor gelmekte olan.
Kaleci beni. Oh oh.
Geliyor.
Atacağım.
Geliyor.
Seni geçtim Eymen.
Geliyor. <laughs> Beni bağırtmayın.
Tamam.
Eymen kaleci.
Ne yapıyorsun ya?
Elisa vuracak.
İğrenç.
Şşş. Çekiyorum.
Ama tabletleri sen sokmuş baksana.
Arkadaki insanları çekmeye bayılıyorum ya. Mesela.
Git kameralara göster.
Hiç YouTube'a çektiklerimin haberleri yok. Neyse. Elisa. Elisa.
Lan ben atacaktım.
Nisa araya vurdu ve bacak arasından geçti. Eymen attı. Elisa artık vurur musun? Vurdu.
Ya atamadık.
Ben atacağım. Ben atacağım. Vuruyorum.
Abla, abla.
Bir saniye, kameradan görünmüyor mu? Bir dakika.
Ver ben tutayım.
Elisa sen tut 2 dakika.
Abla, abla, abla.
Olmadı ya. Olmadı. Tamam ben.
Çekemedim görüşünü.
Eymen artık sektirir misin? Evet. Eymen sektir bakalım. 1, 2.
Oğlum bu top çok yumuşak. Vursun.
Git kendi topunu getir. 1, 2, 3, 4, 5. Kafa. Osman sen de sektir.
Kendi topumu getirip ben attım.
Eymen koştu.
Eymen çekiyorum. Gitti ya.
Sensin ama kardeşim telefonun girdin.
Eymen sektirir misin? Artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ama aynısı. Bir şey değişmedi.
Ne?
Ben de 6 sektirdim bu topla.
O zaman 5 çektirmiş.
Bir ufak bir kaza.
Arkadaşlar bugün çok eğlenceli geçti. Az ufak.
Bir kaza oldu ama neyse.
Neyse görüşmek dileğiyle, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kapatsana.